Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Konyaspor Göztepe maç sonu değerlendirmesinde sizlerle birlikteyiz. Teknik direktör Gürses Kılıç'la beraber bu karşılaşmayı sizler için değerlendireceğiz. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Can. İyi yayınlar kardeşim.
Evet, öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. Yayınımıza hızlıca başlayalım. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Süper teşekkür ve katıl butonlarıyla bizlere destekte bulunabilirsiniz. Yine videolarımıza hype bırakmayı unutmayın. Yayınımız hem X'te hem YouTube'da eş zamanlı başladı. İlerleyen dakikalarda sadece YouTube'dan devam ediyor olacağız. Sizlerin e, yorumları, destekleri bizler için önemli. O yüzden görüşlerinizi, sorularınızı bekliyor olacağız. Yine aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın. Maçla ilgili görüşlerinizi bekliyor olacağız. Hocam öncelikle nasılsınız? Keyifler nasıl?
Teşekkür ederim kardeşim. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi, çok şükür. Maç temposuyla devam ediyoruz. Ee, bugün de Konyaspor...
Evet, evet iyi, iyi gördüm seni.
Evet, teşekkürler hocam. Bayağıdır da denk gelemiyorduk. Ee, güzel bir yayın olur inşallah. Konyaspor Göztepe maçını değerlendirmeye başlayalım.
İnşallah.
Maçla ilgili ilk sözleriniz ne olur? Maç golsüz sona erdi. Beklentimiz aslında bir hayli fazlaydı. Maç önü programında gerçi biz yoktuk ama e, beklentisi biraz fazla olan bir karşılaşmaydı. Fakat e, gol olmadı zaten ama çok ahvah denilecek de gol pozisyonu yine çok fazla olmadı desek yeridir. İlk sözleriniz neler olur genel olarak?
Can, bir defa ben Konyalıyım. Konyaspor'da yetiştim. Konya'da yetiştim. Konyaspor'un takım kaptanıyım. Pozitif ayrımcılık burada yapabilirim. Şimdiden herkesten özür diliyorum. E, maça gelirsek e, çok içine daha sonra belki gireriz ama genelinde maça bakarsak gerçekten çok sıkıcı bir maç. Pozisyonu az, beklentisi fazla e, ama e, herkesin de sıkıldığını tahmin ettiğim bir maç oldu. Burada kazanan bence Göztepe oldu. Bu şartlarda Göztepe için alınmış puan puandır. E, günün kaybedeni Konyaspor oldu. E, İlhan Palut'la ilgili bir şey diyemem. Onun kazancıdır bir puan. E, öyle bakıyorum ben. Ama Konyaspor için e, bugün iyi geçmedi. Oyun olarak da, pozisyon olarak da, beklenti olarak da Konyaspor için bence kötü bir gündü.
Peki hocam, tabii biliyorsunuz haftalardır kazanamayan bir Konyaspor vardı. Bir hoca değişikliği oldu. Çağdaş Atan'ın yerine İlhan Hoca geldi. İlk maçında bir değişiklik gördünüz mü Konyaspor'da? Oradan başlayalım.
Evet, e, burada ben e, İlhan Hoca'ya çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Aslında e, çok garip bir durum var Can, sevgili Can. E, siz teknik adam değişikliğine gideceksiniz. Transferi giden teknik adama yaptırıyorsunuz, ara transferini ve birçok oyuncu alıyorsunuz. Değişikliğine gidiyorsunuz. Adama sorarlar ne perhiz ne lahana turşusu diye. Ee, bu çok böyle işi bilen, profesyonel, bu işi futbol aklı olan bir yönetimin yapacağı bir iş değil. Ee, burada ben İlhan Hoca'ya söyleyebileceğim bir şey yok. Çok da değişen bir şey de görmedim sahada Konyaspor'da. Ee, sonuçta çok pozisyon üretemedi. Kaldı ki Göztepe otuzuncu dakikada oyunu öne geçebilirdi. Eğer öne geçme şansı yakalasaydı bugün Göztepe, Göztepe maçı çok rahat kazanabilirdi. Konyaspor'un çok cılızlı olsa birkaç var. Hakim olmaya çalıştı. Ee, özellikle üçlü savunma oynayan e, bir takıma karşı, çift forvet oynayan bir takıma karşı siz kanatları çalıştırmak durumundasınız. Kanat olmak durumundasınız. Maalesef biz onu Konyaspor adına hiç görmedim bugün. Artı bir de e, devre arası transferi Deniz Türüç'ün bugün e, karttan cezalı olması da bir e, negatif bir durumdu. Onun belki bugün oynuyor olması kanatlarda iş yapacağı anlamına gelebilirdi. Konyaspor biraz daha etkili olabilirdi. E, ama maalesef dediğim gibi başta söylediğimin arkasındayım. Göztepe için bir kazanç, ligde dördüncü sıradalar. Şampiyonluk gibi hedefleri bence yok ama deplasmanda bu şartlarda teknik adam değişikliğine gitmiş ve ligde durumu sıkıntılı olan bir Konyaspor'a karşı deplasmanda alınmış puan bence Göztepe için büyük bir artı. Konyaspor için ben çok daha gelişmesi gereken şeyler var. İlhan Hoca'nın işi çok zor. Ee, oyunu olarak gelişmesi gerekiyor. Maç kazanması gerekiyor. Gerekiyor da gerekiyor. Yani üst üste çok işler var. E, tabii hoca değişikliğini e, tahmin ediyorum daha sonra konuşacağız. Ama bugün en azından kaybetmedi diyelim. Bir umut, bir ışık. E, haftaya nasıl bir oyun, nasıl bir e, puan hedeflenir onu önümüzdeki hafta göreceğiz.
Hocam aslında dediğinize paralel şeklinde de yorumlar var. İşte Konyaspor tarafı diyor ki Göztepe gibi takıma karşı e, alınan bir puan fena değil diyor. İşte Göztepe tarafı da diyor ki bu ligde e, Konyaspor deplasmanında iyi oynayamasan da kazanamasan da e, bir puanla dönmek fena değil şeklinde yorumlar var. İki takım da çok şey kaybetmedi gibi bakıyorlar.
Doğru.
E, bu konuda katılıyor musunuz? Siz de gerçi buna paralel şeyler söylediniz ama.
Tabii tabii. Burada eleştirim e, Söylediğim gibi o takımın eski takım kaptanlığını yapmış biriyim. Bu kadar hesapsız, bu kadar e, rastgele işler yapılması bugün Konyaspor'un düşme potasının hemen üzerinde yer alıyor. Ya biz, benim genel anlamda bakışım futbolun Anadolu'ya yayılması ve işte Samsunspor, Göztepe, Konyaspor gibi daha buna sayabileceğim birçok şampiyonluk kovalıyor olması lazım. En azından Avrupa kupalarına gidebiliyor olması lazım ki Konyaspor bunu daha geçmişinde başarmış bir takım. Ee, oradan buraya nasıl hızla gelindi? Ee, ve bugün düşünebiliyor musunuz? İki sene önce gönderdiğiniz teknik adamı kahraman gibi bugün getirip statta taraftarı selamlatıyorsunuz. Ee, işte burada sorgulanması gereken çok şey var. Ee, bunu niye eleştiriyorum? Bunu niye sorguluyorum? Bir Konyalı teknik adam olarak sorguluyorum. Ee, ben Konyaspor'un çok çok daha iyi yerlerde olması gerektiğini düşündüğüm için söylüyorum. Çünkü büyük bir şehir. Müthiş bir potansiyeli var. Ee, bu Konyaspor'un arkasında bakın Can, hiç büyük, bazı şehirlerde hiç olmayan bir siyasi destek var. Vali Bey'i ben çok iyi tanırım. Vali Bey'in büyük bir desteği var ki bugünkü de maçtaydı Vali Bey. Ee, Murat Kurum, Çevre ve Şehircilik Bakanı'nın Konyaspor'a büyük bir desteği var. Ben bunları yakinen biliyorum. Ya bu kadar büyük destekler, kulüp başkanı Atiker, Ömer Atiker, Sayın Atiker çok Türkiye'de önemli bir şirketin başında bulunuyor. Birçok yönetici, önemli iş adamları ama işte futbolu yönetmek başka bir şey Can. Burada e, sıkıntı olan da bu. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. E, Göztepe için evet, taraftarların söylediği doğru. E, bu deplasmanda eğer bir puan alıyorsan çok önemli. Konyaspor'da tabii bir başlangıç olarak haftaya daha iyi bakmak için, teknik adam yeni başlamış, o da önünü iyi görebilmesi için en azından kaybetmemek büyük avantaj diye düşünüyorum.
Pekala. Hocam e, ilk on birlerle alakalı gözle çarpan ekstra bir durum oldu mu? Ve hocaların yaptıkları değişikliklerle alakalı e, değerlendirmeniz gereken bir durum var mı?
Ya Konyaspor açısından baktığım için e, bugün itibariyle işte Deniz Türüç'ün eksikliği, e, sonuçta kart cezalısı olmasaydı, başta başlamasaydı bile sonradan oyuna dahil olmasıyla e, sonuca etki edebilirdi. Kaliteli bir oyuncu. Ama işte kart cezalı olması bugün bir, için bir, büyük bir dezavantajdı. Onun dışında var olan değişiklikler bana göre çok normal. E, Konyaspor, Can, sevgili Can, büyük, çok fazla transfer yaptı devre arası için. O kadar çok oyuncu aldı ki sanki yeni baştan bir takım e, oldu. E, onun için de bu takımı tekrar e, sezon başı gibi hazırlayıp hedefe sokmak, e, doğru işler yapmak kolay değil. İlhan Palus'un Allah yardımcısı olsun. E, Şu an için hani giren çıkan çok fazla bir şey etki etmedi açıkçası. Çıkanlar da oyunla çok fazla etki etmedi. Girenlerin de çok fazla bir etki edeceği bir maç olmadı. Burada normal bir maç, pozisyonu az. İki takım da sanki kaybetmemek için oynadı. İki takım için de birer puan bence bugün için büyük bir kazanç gibi gözüküyor.
Pekala. Evet, e, şimdi Göztepe'nin de puan tablosu açısından aslında bir kaybı oldu. Dün Samsunspor'u deplasmanda mağlup etti Trabzonspor. E, puan tablosu da ekrana gelirse Trabzonspor'la olan puan farkı kırk beşe, e, beşe çıktı. kırk beş puan yapmıştı Trabzonspor. Göztepe puanını kırk yaptı beraberlikte. Beşiktaş'ın da birazdan e, bir karşılaşması var. Onlar da otuz altı puanda kazanırlarsa otuz dokuz yapacaklar. Başakşehir yine otuz üç yaptı. Samsunspor otuzda kaldı. Gaziantep yirmi beş, Kocaeli yirmi dört. Onu iki takımın da yine maçı eksik. Hocam e, ne düşünüyorsunuz puan tablosu üzerinden? Göztepe'nin Avrupa şansını nasıl görüyorsunuz? Sizce Göztepe'nin e, hedefi zaten ilk dört mü olmalıydı? Çünkü üçüncü lig için Trabzonspor'la ilgili e, taraftarların da bazı yorumları vardı ama e, bana kalırsa asıl hedefi ilk dört, ilk beş olmalı Göztepe'nin. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ya bak, Göztepe tam bir proje Can. Yani yıllardır bizim kulüplerimizin başaramadığını, e, elin oğlu derler ya, bizde bir söz vardır. Elin oğlu geldi başardı. E, bir menajerlik firması geldi, ticari düşünüyor. E, Mehmet Sepil'le bir ortaklık yapmışlar. Ticari düşünüyorlar. Gerçek amaçları oyuncu satmak. Teknik adam konusunda istikrarı yakalamış. İnandıkları teknik adamı getirmişler. Üç yıldır da birlikte çalışıyorlar. Transferleri kendi istedikleri gibi yapıyorlar. Hiç taraftarın etkisindeki Göztepe camiası zor bir camiadır. Ona rağmen hiçbir şeyden etkilenmekten Stoilov'la birlikte transferlerini yapıyorlar. Sezon bittiği zaman önemli oyuncu satışı yapıyorlar. Romulo'yu biliyorsun Leipzig'e sattılar. E, bu sene de satacakları çok önemli oyuncular var. E, Deniz gibi bir oyuncu var biliyorsun, Galatasaray'ın da transfer gündemine girmiş bir oyuncu.
Evet.
Yani e, Göztepe işin doğrusunu yapıyor. Ticari düşünüyor.
E, adamlar belli ki oyuncu satma üzerine kurulmuş ki ticaret, futbol ticareti yapıyorlar. Ben de vallahi inan alkışlıyorum. Bravo. Futbol aklı kimse, kimler bu işi yönetiyorsa çok da doğru yapıyorlar. E bakıyorsunuz iki sene önce birincilikten Süper Lig'e çıkmış. İki yıldır da hedefi kovalıyor. Öyle böyle hani isimli o oyuncuyu aldık, bu oyuncuyu aldık gibi bir şey de yok. İşte bir isimleri bilinmemiş oyuncuları Brezilya'dan, e, Güney Amerika'dan, İskandinavlardan oyuncuları getiriyorlar. Oynatıyorlar kardeşim. Genç de oyuncular. Yaş ortalaması yirmi beş can. Bakın yirmi beş yaş ortalamasıyla e, bir de bir şey daha söyleyeyim. E, fizik olarak da boy olarak da inanılmaz e, futbola uygun bir e, fizikli takım. Yan toplarda bugün de çok etkili oldular. E, elin oğlu işte geliyor yapıyor kardeşim. Biz yapamıyoruz. Biz bu işi yapamıyoruz. Yani Konyaspor evet Avrupa'ya gitmiş. Aykut Kocaman'la sevgili, sevgili hocam Aykut Hoca'yla Avrupa'ya gitmiş. Biz ne beklerdik? Ben bir Konyalı olarak dışarıdan teknik adamlık yapıyorum. Konya'da futbol oynamışım. Dışarıda futbol, Konyaspor'u temsil etmişim. E ne bekliyoruz? Abi Konyaspor Avrupa Lig kupalarına gitsin. Her yıl şampiyon olamasa bile iddialı olsun. Yani küme düşme hattında olmasın beklentimiz. E demek ki doğru yönetilemiyorsunuz. Doğru futbol aklınız yok. E, her şey sahayı yönetmekle geçmiyor. Bence sıkıntı bizim Anadolu takımlarındaki en büyük problem şu. Herkes sahayı yönetmek istiyor. Ya kardeşim çoğunuz iş adamısınız. Büyük şirketler yönetiyorsunuz. Ya kardeşim kulübü adam gibi yönetin de bırakın sahayı profesyonellere, profesyoneller yönetsin. İşi bilenler yönetsin. Siz onlarla uğraşmayın. Bugün Anadolu'daki bana göre en büyük problem bu. Göztepe'de herkese bence örnek. Göztepe olur olmaz onu bak bilemem Can. Fakat daha şimdiden çok başarılılar kardeşim.
Doğru.
Finansal tabloya bak. Her yıl artıdalar. Ciddi oyuncu satıyorlar. Çok düşük bütçelerle oyuncu alıyorlar. Göztepe bu işi çok güzel yapıyor. Ders olarak bütün bizim Anadolu kulüplerinin yöneticilerine Göztepe'yi anlatmak gerekir.
Hocam gol konusundaki görüşünüzü de merak ediyorum. Şimdi Ko- e, Göztepe son üç maçtır gol yiyordu fakat bugün yine sıfır sıfır bitti. Şu anda halen ligin en az gol yiyen takımı on iki golle. E, Lider Galatasaray'ın on dört gol yediğini görüyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında da?
Ee, Can, Göztepe üçlü savunma oynuyor. Bak, çok önemli bir şey. Üçlü savunma oynamak o, o kadar kolay değil. Şimdi bu Galatasaray, ligimizin lideri Galatasaray bile bir dönem bunu yapmaya çalıştı, başaramadı, çok döndü.
Olmuyor.
Şimdi ben Göztepe'yi birinci ligden beri takip ediyorum. Üçlü savunma oynuyor. Teknik adam bu konuya inanmış. Bu konuyla ilgili çalışıyor. Buna göre transferlerini yapıyor ve önemli bir sistem takımı Göztepe. Ha, e bakıyorsunuz e, üçlü savunma Hilton Bokele ile oynuyor. E kardeşim kenarlarda bugün Arda Okan yoktu ama o gün oynadı. E, Çerni oynadı sol kenarda. Hiçbir şey fark etmedi. Konyaspor'a çok pozisyon vermediler. Ya oturmuş bir sistem oynuyor. Yani bana göre az gol yemesinin en önemli e, sebebi üçlü savunma oynaması ve bunu da çok iyi uyguluyor olması. E, ön liberoları zaten birisi Deniz Miroşi oynuyor. E, kardeşim bu kadar dinamik atletik oyunculara pozisyon bulmak da o kadar kolay değil ki bunu Galatasaray'da Fenerbahçe'de bulamıyor pozisyon bu takımlara karşı. Onun için Konyaspor'un da bugün pozisyon üretememesi gayet doğal ve normal. Ee, ben e, tamamen Göztepe'nin sistem takımı olduğunu düşünüyorum ve bu sistemi üç yıldır uygulayan, istikrarı yakalamış bir teknik adamla yapıyorlar. E, bu da Göztepe'yi bu konuda ön plana çıkarıyor ki e, Göztepe'de geçmişte hatırlarsın Can, ya üç ayda altı ayda bir teknik adam değişiyordu.
Evet.
Problem ne oldu, ne, ne değişti? Yöneticiler değişti. Yöneticiler yabancı.
Doğru.
Burada da işi otomatikman çözmüş oluyorlar.
Pekala. Evet, Konyaspor'un on maçlık e, kazanamama serisi vardı. Göztepe'nin de beş maçlık kaybetmeme serisi vardı. İlk iki takımın da serileri birer maç daha artmış oldu böylelikle. Hocam benim soracaklarım bunlar. Akabinde sizin değerlendirmeniz istediğiniz bir konu varsa değinmek istediğiniz e, biraz toparlayabiliriz. Neler, neler söylemek istersiniz?
Valla Can, şimdi Konya Türkiye'nin çok önemli şehirlerinden biri. Ee, biliyorsunuz hem turistik hem de e, tarımın başkenti diyebiliriz. E, Konya Ovası bu ülkeyi besleyen en önemli tarım alanlarından biri ve bunun yanında sanayisi de müthiş gelişmiş bir şehir. Yani ben bunu söylerken Konyalı olduğum için falan söylemiyorum ha. Bu istatistiklere bakarsanız bu iş e, çok aşikar önünüze çıkar. Şimdi burada Göztepe'yi konuştuk, biraz Konya'yı konuşmak lazım. Konyaspor'u konuşmak lazım. Konya'da çok önemli iş adamları var. Çok önemli şirketler var. Çok önemli siyasiler var. Hepsini de hemen hemen tanıyoruz. Ama maalesef bir Konya bir spor şehri bir türlü olamıyor. Futbol şehri bir türlü olamıyor ki bugün dünyada en büyük endüstrisi, endüstri futbol endüstrisi oldu. Oyuncu ticareti, oyuncu satmak bu kadar değerliyken siz bu kadar nüfusu büyük bir şehirde, bu kadar ilçeleri büyük olan bir şehirde yatırım yapamıyorsunuz. Bir tane oyuncu satamıyorsunuz. Geçmişte işte ben çıktım, Ünal Karaman çıktı. Ya üç beş oyuncu çıkmış. Hala bir tane oyuncu piyasaya sunamamışsınız. Hala devşirme dışarıdan oyuncularla, dışarıdan teknik adamlarla. İki sene önce gönderdiğiniz teknik adam bugün kurtarıcı gibi şehre davet ederek çözüm bulmaya çalışıyorsunuz. E bu da şunu gösteriyor ki Konya'nın, biz Konyaspor'un bir futbol aklı maalesef yok. E, maalesef bu işi bir türlü çözemiyorlar. E, ki yıllar geçti. Yıllardır Konya'da da biliyorum bir sürü spor adamı var. Futbolun içinden gelmiş bir sürü değerli insanlar var ama bugün bakıyorum hiçbirisi yönetimde değil, hiçbirisi söz sahibi değil. Bir şekilde Konyaspor işte İ T K K gidiyor. Ee, işin özüne gelirsek Konyaspor'un artık bir an önce toparlanması lazım. Göztepe gibi, önünde çok basit hemen bir örnek var. Göztepe gibi bir an önce başarılı olup Avrupa'da başarılı olması lazım. Konya'ya bakış açısını futbol anlamında çok çok daha önemli. Oyuncu ihraç etmesi lazım, teknik adam ihraç etmesi lazım. Bizim beklentilerimiz bu yönde. Şu ana kadar olmadı ama umutsuz da değiliz. İnşallah olur. İnşallah İlhan Hoca tekrar döndüğü Konyaspor'da başarılı olur. Ee, çok da severim. Çok da beğendiğim, takdir ettiğim bir kardeşimdir. Umarım başarılı olur. Umarım tekrar e, küllerinden doğar Konyaspor da bu sıkıntılı günleri bir an önce atlatır.
Pekala hocam, teşekkür ediyorum değerli görüşleriniz için. Sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımızın sonuna geldik. Konyaspor Göztepe maçı sonu değerlendirmesini Teknik Direktör Gürses Kılıç'la beraber değerlendirdik. Konyaspor'a tekrardan İlhan Palut tercihinden ötürü hayırlı olsun dileyelim. Bundan sonraki maçlarda inşallah onlar da çıkışa geçerler. Göztepe'ye de Avrupa yolculuğunda başarılar dileyelim. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle herkese iyi akşamlar diyoruz. Hoşçakalın.